Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar, Ağustos iki bin yirmi dört astroloji tahmininizle karşınızdayım. Bu ay beklenmeyeni bekleyin. Birçok ayarlama yapmanız gerekecek. İşleriniz, işiniz ve finansal konularınız bu ay itibariyle test edilebilir. Bu ay teste Merkür'ün dört Ağustos'tan yirmi sekiz Ağustos'a kadar retro harekette olması biraz karar verme ve iletişimi etkilerken Jüpiter'in tabii ki Satürn'le kare açısı gerginlik yaratacak ki bu da on dokuz Ağustos'ta gerçekleşecek. Bu kombinasyon iş değişiklikleri veya taşınma gibi yapısal değişikliklerle sonuçlanabilir sizin hayatınızda. Öncelikle Güneş'in haritanızdaki yerine bir bakalım isterseniz. Güneş yirmi bir Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda olacak zaten. Aslan Burcu'ndaki yeni ay ise dört Ağustos'ta gerçekleşecek. Bu yeni ay sizin eğlence, aşk ve romantizm gibi keyifli konuları içeren beşinci evinizde olacak ve Jüpiter'den gelen olumlu açı, fırsatlar, iyimserlik getirecek bu açıyla beraber. Fakat Merkür'ün retroda olması seyahat planlarınızı belki de yeniden değerlendirmenizi bu süreçte gerektirebilir. Mars yirmi Temmuz'dan dört Eylül'e kadar da üçüncü evinizde kalacak. Bu dönemde böyle kısa mesafeli seyahatler evet artabilir hayatınızda. Zaten Jüpiter iki bin yirmi beş Mayıs sonuna kadar da burada İkizler Burcu'nda olacak. Bu dönem seyahat, öğrenme ve satış gibi özellikle ticaret gibi konularda da bir genişleme, bir ferahlama getirecek. Jüpiter ve Satürn arasındaki kare açı on dokuz Ağustos'ta zirve yapacak ve bu tüm ay boyunca etkili olacak sevgili koçlar. Bu gerginlik yeni ay ve dolunay süreçlerinde tabii çok daha belge-, belirginleşecek. Dolunay da on dokuz Ağustos'ta aynı gün Jüpiter'le Satürn'ün kare açısı etkin olduğu gün aktif olacak. Bu birçok konuda büyük değişiklikler ve uyumsuzluklar hayatınıza getirebilir. Dolunay bir de Uranüs'le sert bir açı yapacak tabii. Bu da sizin on birinci evinizde gerçekleşecek. Bu ev grup aktiviteleri, arkadaşlıklarınız, uzun vadeli hep hedeflerinizle ilgili. Merkür tabii ki retro hareketteyken beklenmedik olaylar ve değişiklikler hayatınıza yansıtabilir. Mars ve Jüpiter'in de tabii üçüncü evdeki enerjileri böyle yeni işler veya projeler aramak için size çok uygun olacak aslında. Bu oyun, bu ayın aslında iyi fırsat getireceğine inanıyorum. Ancak hızlı ve esnek olmanız gerekecek çünkü beklenmedik değişiklikler hep hayatınızda olabilir. Tabii ki ilişkiler ve aşk konularına gelince Venüs iş hayatınızı daha bir keyifli hale getirebilir. İş yerinde yeni bir arkadaş edinebilirsiniz. Ancak Merkür geri hareketteyken iş durumunuzu yeniden değerlendirmeniz gerçekten gerekebilir sevgili koçlar. Venüs dört Ağustos'ta Daha sonra Başak Burcu'na girecek. yirmi dokuz Ağustos'a kadar da artık burada kalacak. Bu dönem böyle iş hayatınızda daha bir uyum, daha bir keyif getirecek. yirmi dokuz Ağustos'ta ise yedinci evinizde, yani ilişkiler evinizde geçecek ve romantik ilişkilerde keyif ve eğlenceyi de size arz edecek. Ağustos ayında birçok iyi fırsat olacak tabii ki. İyi ve uyumlu enerjiler getirirken birçok değişiklik ve ayarlama yapmanız gerekecek sevgili koçlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.